Hepinize merhabalar arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce abone olmayı, beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Şimdi hemen videomuzun konusunu size söyleyeyim. Arkadaşlar, L G S'ye bağlı olarak gerçekleşen nakil işlemlerinde ikinci nakilden sonraki boş kontenjanları nasıl ulaşabilirsiniz? Size onları göstereceğim. Hem yerel yerleştirmeli alan okullar için hem de merkez sınav puanı ile alan okullar için ikisini de göreceğiz. Açıklandı e-okul tarafından, Milli Eğitim Bakanlığı tarafından e-okuldan görebiliyorsunuz bu şekilde. İnternetten, Google'dan girdiğiniz zaman çıkıyor zaten. Şuradan arkadaşlar merkezi yerleştirme ve yerel yerleştirme başvuru taban ve boş ve boş kontenjan bilgileri yazıyor. iki bin yirmi dört yılı merkez sınav puanı ile öğrenci öğretim kurumları sıfır beş Ağustos iki bin yirmi dört tarihli yerleştirme yasası ikinci nakil yerleştirme sonuçlarına göre taban puan ve boş kontenjan bilgileri için tıklayınız diyor. Buradan merkez sınav puanı ile alan okullarınkini görebiliyorsunuz. Mesela buradan hangi ilde yaşıyorsanız seçiyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra giriyorsunuz bu şekilde. Buradan gördüğünüz gibi ikinci nakillerde eğer e, okullar öğrenci aldıysa buradan gözüküyor. Mesela üç yüz otuz yedi puanla almış biri ilk yerleştirmede, ikinci nakillerde üç yüz yetmiş dört puanla almış gibi. Ya da ilk yerleştirme üç yüz altmış iki puanla almış, ikinci nakilde üç yüz yetmiş yedi puanla almış. Buradaki gördüğünüz örneklerde puanları sürekli artmış. Başka bir ile bakalım. Mesela Mesela burada gördüğünüz gibi puan ne kadar çok artmış. Yak-, yaklaşık olarak arkadaşlar kırk yedi civarında artmış. Burada sıfır, sıfır sıfır nokta beş azalmış. Çok az. İkinci nakillerde arkadaşlar bazı illerde azalma oluyor. Bazı illerde artma oluyor. Mesela şu ile bakalım. Adana'ya bakalım. Mesela buradaki okullarda genel olarak şuradan bakalım. dört yüz altmış altıya düşmüş, üç yüz doksan ikiye düşmüş. Burada bayağı bir düşüş olmuş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar nakiller genelde şans oluyor. O yüzden siz de buradan ikinci nakillerde sonra oluşan bir boş kontenjan durumlarına bir bakın. Kaç puan almışlar. Özellikle yerleşemeyen öğrenciler için de şu şekilde göstereyim. altı ile on dört Ağustos tarihleri arasında boş kalan kontenjanları öğrenciler otomatik olarak yerleştirecekler. Bu öğrenciler de Eylül ayında sene içinde başlayan nakillerle birlikte başka okullara geçiş yapabilirler. O V P'li olan okullar olsun, L G S puanı, taban puanı yetiyorsa. Onunla alakalı da şimdi biraz sonra video çekeceğim. Onu da izlersiniz. Bu şekilde buradan yerel, merkezi ve yerel yerleştirme olan okulların kontenjan bilgilerine ulaşabilirsiniz. İlden ile değişiyor. Öğrencilerin tercihlerine bağlı bir şey olduğu için. Çünkü ailesel sorunlar olur. Ya da okul, mesela istediği okul gelmez. Ondan sonra ailesinin baskısı sonucu yakın yerdeki okula gider gibi. Orada çünkü bir tane e, ikinci nakilli alan okul vardı mesela. dört yüz on yedi ilk yerleşimde dört yüz on yedi ile almış. İkinci, e, ikinci nakillerde dört yüz altmış puanla almış. İşte bu bunun, bunun örneği arkadaşlar. Bu şekilde bir kontenjanlara bir bakın. Buradan bakabiliyorsunuz.
Ondan sonra ben bu size bir ikinci nakillerle alakalı, ikinci nakilden sonraki yıl içinde başlayan nakillerle alakalı da bir video yapacağım. Oradan da arkadaşlar inşallah istediğiniz yerlere gider, istediğiniz liselere gidersiniz. Videomuz bu kadardı. Abone olup beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Çünkü emek sarf ediyorum videoları çekerken. Ee, görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.